Benim içimden bir anda dalga geçme isteği geldi. Omuzlarımı silkip alaycı bir şekilde "Boş ver, o evde ne bulursa yer, pis boğazın tekidir zaten," dedim. Emre bir şey demedi. Sadece hafifçe başını salladı. Ardından kapıyı kapatıp dışarı çıktık. Eve geldiğimde annemin yüzündeki panik hemen dikkatimi çekti. Kapıyı açar açmaz sordu. "Alp nerede?" Şaşkın bir şekilde omuzlarımı silktim. "Bilmem anne. Emre ile pizza yemeye gitmiştik. Çıkarken evdeydi," dedim. Annemin gözleri doldu. Sesi titriyordu. "Neden kardeşini yanında götürmedin? O evde yalnızken sen dışarıda keyif mi yapıyordun?" diye sordu. Sesi sertti ve içimde bir şeyler kırılıyordu. "Anne, bilmiyordum. Onu görmedim bile," dedim çaresizlikle. Ama annem artık gözyaşlarını tutamıyordu. "Sana geçen gün kardeşine sahip çıkmanı söyledim. Ama sen nasıl bu kadar bencil olabilirsin?" dedi. Ardından en ağır cümlesini söyledi. Sesi titrek ve yıkıcıydı.